Polisçilik oynayacağım. Hırsızcılık polisçilik.
Bugün ne oynuyoruz?
Polisçilik.
Ne oynayacağız bugün?
Polisçilik.
O zaman ben kedi polis olayım.
Olur.
Hadi bakalım, sizi yakalayacağım. Kaçın araba. Allah öyle bir nimet vermiş ki. Güçlerini almaya geliyorum. Kaçma. Nasılsınız abla?
Öyle İngilizce konuşuyor.
Arda ben. Oyun oynamak istiyor musun? Gel kapıyı. Hadi çabuk. Oyun oynamak istiyor musunuz?
Işıklar kesildi.
Bir şey istiyor mu? Oyun oynamak istediğinizde gelin. Timur, istediğinde gel. Tamam mı? Gel.
Ya burada ne
Hadi çabuk. Seni yakalamaya geldim. Kaçma.
Buradayım.
Aa,
Ateş.
bana ne yaptın?
Ateş. Ateş dedim.
Bir dakika, göz açık oynuyoruz değil mi?
Hayır, kapalı.
Ha, kapalı oynuyoruz. Sizi nasıl yakalamamı istiyorsunuz?
Gözleri kapalı.
Ben ne yapacağım şimdi?
Kaçamazsın.
Aa, kim yaptı onu? Ah. Onu kim yaptı? Ah. Ah. Oh. Sizi yenmeye geliyorum.
Ben de oynamayacağım. Ben de oynamayacağım.
Ne oynayalım peki? Bak, yapmamı istediğin bir şey varsa yapayım. Sallayayım mı seni? Sen oynuyor musun?
Hayır.
Ne oynayacaksın? Ne oynayacaksın?
Hayır. Hayır.
Siz şu an oynamıyorsunuz değil mi şöyle?
Hayır.
Miray hoş geldin.
Mira? Ben seni bir yerde tanımıyorum ya.
Hayır. Nasılsın abi merhaba. Oyun oynayacak mı?
Mira ben seninle tanışmış mıydım?
İstediğin bir şey var mı? İstediğin bir şey var mı?
Mira ben seninle tanışmış mıydım? Benim adım Mira değil ki ya. Neydi adını unuttum. Beren, Beren.
Ha Beren, Miray nereden çıktı? Beren bir şey istiyor mu?
Yok.
Sen istiyor mu?
Hayır.
Sen istiyor mu?
Hayır.
Ya sen?
Hayır.
Sen ne oynamak istiyorsun?
Hiçbir şey.
Sen ne oynayacaksın?
Ben de hiçbir şey.
Sen ne oynamak istiyorsun?
Hayır.